Ee?
Ya hani dün konuşmamız yarım kalmıştı.
Hı hı.
Hani sen şey demiştin bana.
Ya ben yine o eski haline dönmeni istiyorum. O eski Selim'i istiyorum.
Niye?
Çünkü... Çünkü ben eski Selim'i seviyorum. Hatırladım.
Ben de şey demiştim.
Ya...
Bana ne?
Onu da hatırladım.
Yapma ya.
Hı hı.
Ben belki unutmuşsundur diye umutlanmıştım. Ama dedim ya, o an garip bir şeyin etkisi altındaydım. Dün sana asıl cevabımı söyleyemedim Ayşegül. Ayşegül.
Ne? Selim bir dakika. Koç! Merhaba koç. Ee, bu pasta neli?
Frambuazlı.
Yapma ya. Bir lokmacık alabilir miyim lütfen?
Olmaz. Bunu öğlen takımda birlikte keseceğiz.
Öğlen mi? Yok ben öğleye kadar bekleyemem.
Zaten beklemene gerek yok. Çünkü sadece takımdakiler yiyecek.
Takımdakiler mi? Ben de takıma girmek istiyorum. Takıma girmek için ne yapmam lazım?
Öncelikle peşimi bırakman.
Ya ne oluyor bana ya?
İşte fotosentezin formülü çocuklar.
O pastadan bir lokmacık almam lazım. Sadece bir lokmacık o kadar. Tadını sevdiğim için. Yoksa bağımlılık falan yaptığı yok. Neyse dur derse konsantre olayım.
Evet çocuklar, şimdi bu denkleme göre bitkilerin fotosentez yapabilmesi için neye ihtiyaçları var?
Güneş ışığına.
Güneş ışığına.
Bravo Ceren.
<laughs>
Yani biz Ayşegül'ün böyle her soruya jet hızıyla cevap vermesine alışmıştık ama hani onun hızına ilk defa yetişen biri çıktı. Aferin sana.
İnanamıyorum ya. İlk defa bir soruya seninle aynı anda cevap verdim. Bu benim hayatımın en mutlu günü.
Yanlış mıyım abi?
Biz geldik.
Biz geldik.
Ya Selim kusura bakma koçla konuşmam lazımdı. Ee, şimdi konuşabilir miyiz?
Olur.
Tamam gel. Özel.
Ha, <laughs> tamam. <laughs> Siz...
Ya ben sadece... Ayşegül. Ayşegül.
Ya Selim, sence de bugün Ceren'de bir değişiklik yok mu?
Aslında evet. Kötü espriler yapmıyor, derse katılıyor, gülücükler saçıyor. Tıpkı senin gibi.
Nasıl benim gibi? Yani sana beni hatırlatıyor anlamında söylüyorsun, değil mi? Yoksa gittikçe ben oluyor anlamında değil.
Ayşegül, biz erkekler o kadar detaylı düşünmeyiz. Ayşegül. Ayşegül.
Seni duymuyor bile. Ne haber? Yaptığın hatayı çok yakında anlayacaksın Selim. Çok yakında. Sana gösterdiğim ilgi, yedirdiğim on iki milyonluk kivi. Bunların hepsini anlayacaksın. Ha, bu arada okul gazetesinin yarınki özel sayısını sakın kaçırma. Öyle bir aşk üçgeni bombası var ki büyük ihtimalle önce sizin evde patlayacak.
Evet arkadaşlar. Umarım her maçtan sonra böyle bir pasta kesmek nasip olur hepimize.
Olur inşallah hocam.
Kapın birer parça pasta bakayım.
Hadi Jack, hadi uzat
Beyler bir dakika, beyler bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Abi medeni olun ya.
Ben de yiyeceğim Abi çek şu elini.
Açılın bakayım. Açılın.
Çeksenize.
Sen ne yapıyorsun?
Bir daha size ders notu verirsem ne olsun?
Hadi hadi beyler. Yavaş yavaş.
O pastayı istiyorum. O pastayı istiyorum. Ne haber Selim?
İyidir senden.
O elindeki koçun verdiği frambuazlı pasta mı?
Hı, evet.
Ya azıcık versene.
Zaten azıcık kaldı.
Ya o pastayı ver diyorum.
Ayşegül ne oluyor sana? Pastayı gördün gözün döndü.
Yok. Yok canım. Sana öyle gelmiştir. Yoksa ben frambuazlı pasta hiç sevmem.
Bana pek öyle gelmedi.
Gülümse Ayşegül. <laughs> Kızlar, bu okul gazetesinin son sayısı tiraj rekoru kıracak. <laughs> Bu bomba haberlerin altına iki de güzel haber yazdım mı? Ver elini Nobel ödülü. <laughs>
Üf ya. Hep halamların yüzünden frambuazlı pasta ile ilgili kafamı karıştırıyorlar. Yoksa ben frambuazlı pasta hiç sevmem. Hatta frambuazlı pasta umurumda bile değil. Durun. Ne o elinizdeki? Ver bakayım. Hmm, kaşarlı tost al. Seninki ne? Bu da kaşarlı tost. Tamam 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 geç.
Eyvah, Ayşegül sapıttı.
Yok olmaz. Ay yok.
O zaman yarın frambuazlı pasta partisi.
Ne? Torpil işte, resmen torpil.
Oh
Sırf yerinizi kollamak için okulu bu iğrenç pasta partilerine alet ediyorsunuz. Ama ben okul gazetesinin bu sayısında bütün sırlarınızı açıklayacağım. Elimde belgeler var. Hepsini teker teker açıklayacağım.
Tamam,
Anladınız mı?
Sakin ol canım, hadi gel.
Evet çocuklar, serbestsiniz.
Bugün de
Bugün de bitti.
Ay pes yani, bu kadar olur ya.
Pes yani. Ceren dur.
Ayşegül, sen evdeki pastadan mı yedin?
Ya bir lokmacık.
Eh Ayşegül, ben ne diyeyim sana? Bir kulağından giriyor, öbüründen çıkıyor.
Ya tamam Melda hala, bugünden itibaren bir dilim bile frambuazlı pasta yemeyeceğim. Ya bak sana söz veriyorum. Sana frambuazlı pasta bağımlısı olmadığımı kanıtlayacağım.
Yarın göreceğiz. O pastalardan bir ısırık ye, bak başına neler geliyor.
Ne oluyor?
Eh, yarın yiyince görürsün. Hadi koş Ceren'e yetiş.
Ceren dur! Ceren! Ya bak, önce sen.
Ya bak, önce sen. Bak, ay yeter.
Bak, ay yeter!
<laughs> Ay bu çok garip bir şey ya. Sanki biz böyle aynı beyne sahibiz, tek yerden yönetiliyoruz. Ay şahsen bu benim çok hoşuma gidiyor. İnşallah senin de gidiyordur.
Ya benim bir tek o hoşuma gitmiyor. Ya ne oluyor ya? Niye böyle oluyor? Bir dakika.
Kızımızın Ayşegül gibi bir arkadaşı olduğu için de çok mutluyum. Hatta keşke Ayşegül'ü daha fazla örnek alsa. Hatta hatta tıpkı onun gibi olsa.
Ayşegül.
Yoksa...
Bütün gün konuşamadık ama bir beş dakikanı ayırırsan bir şey söylemek istiyorum sana.
Ya Selim bana doğruyu söyle. Ya beni ben olduğum için mi beğeniyorsun? Yoksa başka biri bana benzese yine beğenir miydin?
Ayşegül kaç kere daha söyleyeceğim. Biz erkekler o kadar detaylı düşünmeyiz.
O zaman benim için düşün lütfen. Ya bu benim için çok önemli.
Niye? Bak beni Tuğçe'ye kaptırmak gibi bir korkun varsa...
Hayır Tuğçe'ye değil ama Ceren'e.
Ne?
<laughs> Ya benim gitmem lazım.
İşte ben seni asla böyle bırakıp gitmezdim. Çok gitmem gerekse bile arkama baka baka giderdim. Hatta sana dönüp sana bakarken de şuradakine toslar yere düşerdim, yine de vazgeçmezdim. Ya, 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 ya.
Ağaca dikkat et ya.
Ah!
Ne oluyor bu Ayşegül'e böyle?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.